Yapma oğlum. Tamam.
Yapma cidden.
Cidden yapma oğlum ya.
Ciddiyim, yapma.
Kanka.
Lan yapma ya. Bir şey yap.
Kanka kar maskesini nereden buldun? Çağırdın mı kanka?
İşte burası güzel Uğur. Gördün mü aşağıyı?
Uğur aşağıya bak.
Kanka bir bak.
<laughs>
Yapmayın oğlum ya. Oğlum yapma ya.
Ben hayvan eti.
Aşağı bak, aşağı bak. Kurbanım olayım aşağı bak, hadi bakayım. Ben mi şişeyim daha?
Oğlum yapma ya.
Neden titriyor? Abi yardım çağıralım mı? <laughs>
Lan yapma.
Ne yine?
Tanju, Tanju adam da sokta.
Bir daha tüküreyim. Bir daha tükürmek istiyorum. Bir daha.
Hayır.
<laughs>
Ben bir kesin kurbanlık oğlum.
Tamam tamam gel daha bağırmayın.
Tamam tamam gel lan bağırma.
Daha bağırma.
Tamam, burası medeniyetin <laughs> doruk noktası.
Beni niye tutuyorsun salak?
Aman burası ne şey istiyor ha?
Ee, ıslandı.
Allah'ım geldim. <laughs> Geldim lan. Geldim oğlum.
Kafama dikkat edeyim. Yavaş açayım.
Kaldır lan kaldır demiri kaldır hop.
Yavaş aç.
Bak. Ama var ya kafayı bozdum, bu nasıl bozdum?
Nasıl korkuyor?
Bir şey çektin mi?
Çektim. <laughs> Tanju yapma lütfen diyorum.
Bakayım, bakayım bir bakayım.
Dur. Şu
Sanki yapma.
Aşağıda, aşağıda biri de.
bizimkiler de gelsin. Adam dedim ki yardım çağırayım mı abi dedim.
Her türlü teleferiğe biniliyor. Bunlar da bizimkiler değil. Düşmüş olabilirler mi? <laughs> Yani yolda başlarına bir şey mi geldi acaba?
Şu da açılırken kafama çarptı zaten.
Şunu kaldırın diyor. <laughs> Kimsenin umurunda değil. Dönüp gidecekler ha.
Ya bedavaya getirecektim işte ya.
Evet, durun geliyorlar. Kaldır lan Allah belanı. <laughs> Saf mısınız siz?
Ay çok güldüm ben ya.
Ayağım ne ağrıyor?
Tam normal ya.
Saf mısınız siz?